Amerika'da var mı, başka yerlerde var mı bilmiyorum. Her şey akıllı. Alışverişi kendin yapıyorsun. Kasiyer yok, hiçbir şey yok.
Gerek kalmadan, hiçbir çalışana gerek kalmadan, hatta kasaya da gerek kalmadan aldığınız ürünü alışveriş sepetine attığınızda size fiyatını ya da işte toplam ücretini falan hepsini yazıyor.
Evet, o Türk. S.
Yani aslında kasiyeriniz de çalışan da her şey alışveriş sepeti. Şimdi efendim içeriye bir girelim. Bu iş nasıl oluyor bir bakalım.
Abi chat'e bak, hemen çalarlar diyor ya.
Yapalım alışverişimizi, çıkalım. Yani aslında yani ne diyeyim işte önümüzdeki yüzyılın alışverişi gibi bir şey olacak herhalde. Göreceğiz efendim. Buyursunlar, içeriye dağılalım. Bu arada videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve de abone olmayı unutmayalım. Buyursunlar efendim Amazon Fresh. Evet efendim, şimdi arabamızı alalım bakalım.
Little Amazon app, pull that up and
App. Okay.
App'ini kullanman gerekiyor. Evet, chatten birini okudum. Kasiyer gene var ama tercih meselesi. Yani bizim Migros'lardaki aldığını kendin öde kısmı var ya, barkodunu falan okutuyorsun. İnsanlar toplanıyor orada. Onun taşaklı versiyonu gibi bir şey. Benim anladığım kadarıyla. Tamam, okey tamam, sıkıntı yok. Kabis kobo kobo geçti tam konu. 10 dakika oldu. Ha, Migros Jet gibi bir mevzu var ya, onun gibi bir şey. Ama cihaz efsane olmuş, bak izle.
it'll pull up the app and it'll be a little icon at the bottom of the page.
Aha. Okay. Efendim telefonumuzdaki Amazon uygulamamızı açıyoruz. Fresh and Store diye bir sekmesi var şurada. Oraya tıklıyoruz. Tıkladığımızda bir barkod çıkıyor. Şimdi bu barkodu akıllı alışveriş sepetimize tanıtacak. Bir tanıştıralım. Buyursunlar. Okuduk. Signing you in diyor. Evet. Şu anda get started, başlayabiliriz diyor. İstediğinizi buraya koyuyorsunuz. Şimdi birazdan ürünleri koyacağız. Her koyduğumuza nasıl tepki veriyor göreceğiz. Buyursunlar efendim. Alışveriş başlasın. Çok akıllı ya. Bir
Türkiye'de bunun amına koyarlar harbiden ya bak. <laughs> Aklıma çok çılgın şeyler geliyor. Hep beraber bulalım şimdi o açıkları.
de ağır bayağı. Öyle ufak tefek bir şey de değil yani. Gerçekten hakikaten de güzel. Şöyle uzaktan bir göstereyim size. Yani oturaklı
Şu ekranı sökmezlerse.
hakikaten. Burada dashboard'unuz var. Her şeyi buradan görüyorsunuz. Bunlar da sensörler efendim. Gördüğünüz gibi ürünleri koyduğunuzda fiyatını gösteriyor, açıklamasını yapıyor. Şimdi burası da bayağı bir büyük. Şöyle göstereyim. Öyle ufak tefek bir yerde değil yani.
Oh!
Bayağı bayağı büyük. Oo, tertemiz. Yeni de açılmış fıstık vallahi. Aha, nereye sıcaklar bölümü? Hemen bir okutturalım bakalım ne olacak. Evet efendim, ilk böyle sağ baştan sayalım. Şu ürünü alıyorum. Gördüğünüz gibi üçlü kağıt havlu. Şimdi bunu buraya sokuyorum. Ah, tanıdı. Gördüğünüz gibi üçlü kağıt havlu.
Teknolojiye bakalım.
Abi ne güzel ya.
4.79. Şöyle koyduğumu düşünün. Şöyle yan tarafa. 4.79'u kendi kendine ekledi. Altta da yazıyor. Peki ben bu ürünü istemiyorum. Vazgeçtim. Ne olacak? Bunu buradan çıkartıyorum.
Gördüğünüz gibi çıkarttım. O ürün silindi. Hiçbir şey yok. Subtotal 0. Şimdi bu market tamamen RFID'lerle ve sensörlerle yaşayan bir market aslında. Burada birkaç tane çalışan var. Yeni olduğu için burası bize yardımcı olmak adına burada çalışıyorlar. Mesela buraya Alexa'yı koymuşlar. Hi Alexa, where can I find the popcorns?
Find popcorns at aisle 13.
Ha işte bak, mis gibi. Dibindekini sordum gerçi uzağa gitmeyeyim diye ama fıstık gibi soruyorsun, cevabını veriyor abi. Gidiyorsun aisle'dan onu buluyorsun işte 13. aisle, reyon, 13, 13 hepsi 13'müş gerçi. Bunlar 13'te bulunuyormuş. Mesela şuradan, madem burası RFID ile yönetiliyor, her şeyin yeri belli değil mi? Ben buradan bir tane Clorox alayım. Clorox'un fiyatı 2.89'muş. Bakalım şuraya attığımızda ne olacak? Evet, tanıdı, Clorox dedi. Hemen hesabımıza geçti. Şunun içine şöyle koydum. Hesabımda şimdi 0,289'lu Clorox var. Çünkü oraya oturttum.
Alıp şuraya bırakayım mı?
Biraz daha ileride bırakalım.
Tamam.
Bunu böyle şey yapasım geldi. Böyle error, error yaptığına kadar indir kaldır indir kaldır.
Bakalım ne olacak. Şimdi madem bu iş RFID ile yönetiliyor, bizim Clorox'umuz başka bir yere gittiğinde yine hesabımızdan düşülecek mi?
Bug'a sokuyorsun.
Bakalım görelim. Şimdi buraya bırakabiliriz. Şu Tide'ların yanına koy mesela.
Tamam.
Oradan aldın. Evet. Onu oraya koydun. Bakalım. Evet, yine de düştü hesabımızdan.
O düşer o canım, o bence rafla ilgili bir şey değil.
Çünkü onun aslına bakarsan rafla alakası yok. Buradaki sensörler onu görüyor içine girdiğini.
Ama oraya değil de benim çantama da girebilir.
Aynen öyle. O
<laughs> İşte Türk haklı. Hepinizin dakika birden düşündüğü şey. Çantama girebilir. E bu zaten standart marketten bir şey çalmakla aynı duruma geliyor diye düşünüyorum.
Evet, kasiyer olsa da olmasa da yine çantana girer yani.
Yani o kasiyer olsa da olmasa da zaten çalarsın yani istesen. O aşamaya geldikten sonrasının bence bir önemi yok.
Bunun parodisini yapmışlar abi.
hırsızlığa giriyor
Ben sana attım zaten.
Öyle mi? Ne parodisini yapmışlar?
Ha. Amazon Go'nun işte bunun parodisi var.
Aa, tamam izleriz.
Bu aşırı komik bu arada. Sana izlersin.
Hayır, bence onu görüyor yani.
biliyorsun, o ayrı bir şey.
Oraya bırak.
Görüyor, o ayrı. Ama buradaki asıl olay buradan alıp içeriye koyması, içeriden alıp çıkartması.
Evet. Çünkü neden? Yani burası şu an bence hırsızlar çok açık. Eğer o kadar izleniyor ve şey yapılıyor olmasa zaten böyle bir yer açmak mümkün olmaz diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Sen şimdi dondurma mı istiyorsun?
Evet.
Hadi bakalım bir tane dondurma al. Biraz dondurma alsaydınız hanımefendi ya.
Şimdi şunları aldım, beğendim.
Peki yan yana iki tane ürün koyarsak ne olur aynı
Heh.
Deneriz dedim.
anda?
Koyayım
Ya işte hepsini denemek istiyorum şu an. Oraya spamlansam deneyeceğim, anladın mı? Böyle 10 tanesini aynı anda bırakacağım içine mesela, ne oluyor?
<laughs>
mı içine?
Hadi koy bakalım tek tek, aman.
Sadece bir tanesini okuyor.
Tamam.
Tamam.
<laughs> Düşünsene sap.
Ha bak.
Dur ne oldu? Ha.
Tek tek dedi, aman dedi.
Deneriz dedim. Koyayım mı içine?
Hadi koy bakalım tek tek, aman.
Ha.
Tamam.
Tamam, evet.
Error veriyor olabilir bu arada. Alarm falan çalıyordur belki.
O geldi burada. Evet. Onu da tamam, o da tamam.
Oo, o da tamam. Cukkur cukkur hepsini aldı.
Bu sensörüne falan bant
Böyle kapatalım abi.
Şimdi evet, bu arada bunu buradaki çalışanlardan aldım.
çekerler.
Dondurma için soğuk tutacağı bu. Soğukta tutuyor. Güzel bir şeymiş. Bunu aldım böyle. Evet efendim, şimdi 3 tane ürünü attık. 4.49 dedi. Demin bir tane Tapatio almıştık. Tapatio'dan vazgeçtim. Çünkü onu Amazon'dan zaten sipariş
Fiyatlara geleceğiz. Dur bekle, ben bir iki video koydum. Bir güncel 2021 araba fiyatları, market fiyatları falan. Dur sen daha. Dur.
etmiştim. O yüzden gerek yok. Tapatio'yu dehledim. Şimdi burada çalışanlar görüyorsunuz. Demin bahsetmiştim. Onlar insanlara yardımcı oluyor diye. Aynı zamanda bir de bu çalışanlar, şu gördükleriniz efendim, normal telli arabalar da var. İnsanlar onu da alabiliyorlar. Go ahead. Mesela bu arkadaş, ondan sonra ve bu arkadaş, bunlar Amazon çalışanı. Ne yapıyorlar? Online sipariş verenlerin siparişlerini hazırlıyorlar. Gördüğünüz gibi şöyle 3 tane arkadaş var.
Ha.
Kim online sipariş veriyorsa, market siparişi, onların siparişlerini hazırlayıp evlerine yolluyorlar. Amazon Fresh sadece buradan aldıklarınızdan ibaret değil. Aynı zamanda
Abi İngiltere'deyim. <laughs> Bir eşya alırsan ve okutmazsan kapıda ötüyor onlar. Nasıl ötüyor lan?
Nasıl yani?
Olabilir oğlum, bu teknoloji varsa o belki ödenmemiş olduğu zaman ne bileyim kapıdaki sensörler biz...
Her üründe bir şey vardır abi. Sensörümsü bir şey vardır. Onu oradan okutmazsan o deaktif olmuyordur. Kıyafet mantığı. Öyle ötüyordur.
Dur bakalım.
tabii ki online'dan da sipariş ettikleriniz. Şimdi deminkini göstereyim size, Tapatio. Ya şu var ya, benim favori acım. Meksika'nın kralı,
Ulan bu burada 75 lira lan bu.
bir numarası ve dünyanın bence en güzel acılarından bir tanesi. Sağlam da acıdır bu arada. Ama mideyi yormaz. Kimseye bir zarar yok, sadece acıtır. Öyle bir sorunu var. Bayılırsınız. Keşke bir deneseniz ya gerçekten. Ya da Amerika'da izleyenler varsa eğer burada mutlaka denesinler. Çulla mulla. İkinci tercihim de Chulla'dır bu arada. O da sirkesi azdır, güzeldir. Ama bir numara Tapatio.
Tamam abi.
Buyurun, evet.
Hop.
Tapatio tekrar geldi. Demin senden vazgeçmiştim. Seni affettim Tapatio.
0.69 sent. 69 sent.
Aa, bu arada 0.69 centmiş ya.
Oha.
Ben de ona
Çok
<laughs>
O da şaşırdı.
şaşırdım.
ucuzmuş ya Tapatio. Oha, 69 cent. Vallahi bedafadır.
Yanlışlık mı var acaba dedim ben de ama.
Açılış sebebiyle çok indirimli fiyatlarımız var
Bedava var diyelim.
<laughs>
efendim.
Şişesi 5 lira.
Peki hayatım. Şimdi her şey çok güzel.
Şaka gibi ya.
Hı hı.
Bunların üzerlerinde fiyatları var. Şöyle alıyorsun, gramajı belli. Bu gramajın fiyatı belli.
Oo, çok iyiymiş ayrıca.
<laughs> Hakikaten.
Şimdi şeye geliyor. Hani böyle ne bileyim kiloyla alınacak ürünler. Ne bileyim muzuydu, domatesiydi.
Ne
O mısırlı değil
Bak
güzel tam
değil mi?
şimdi izleyin
taco.
Normali.
orayı.
Tamam. Güzel.
Orayı gördüm ben.
At onu da.
Atalım mı?
At at.
O da gitti. Hızlı gittiği için görmedi galiba.
Ben çok hızlı attım.
Evet, tanımadım dedi. Evet, sen çok hızlı attın.
Evet.
Tamam, şimdi gördü abisi.
Şöyle oldu. Bunlar bir yandan tartı arkadaşlar. Bakın attı, sensörü görmedi ama bir 200 saniye sonra dıt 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 dedi. Önceden koyduğu ve eşleştirdiği ürünlerin ekstrasından bir ağırlık olduğunu algılayıp uyarıyı verdi. Çünkü okutamadı onu. Enteresan.
Evet, dedi ki onun da fiyatı neymiş?
Teknolojiye bak.
1.79'muş onun da fiyatı. İyiymiş de ha, yani hakikaten şöyle kaç 10
Unlu mu?
Anla ki.
tane yakın var, 10 tane falan var galiba. 12 taneymiş.
Açtım, sesim daha iyi olması lazım.
12 tane taco ekmağı, tortillası daha doğrusu efendim. Şimdi doğrusunu söylemezsek daşlarlar adam biliyorsun.
Ama bence şöyle de bir şey var. Hani normalde marketlerde bizde de Migros'ta falan kendin geçiriyorsun ya.
Evet.
Orada hem ürünü geçiriyorsun hem kilosunu alıyor. Şimdi az önceki gibi bence attığımda görmezse çıkamazsın buradan. Ağırlık fazla olur çünkü.
Doğru. Ama bunda şöyle bir şey var.
Hı hı.
Şimdi bu ürünlerin demin de dediğim gibi tamamlayayım cümlemi. Gramajları belli. Gramajlarına göre fiyatları belli. Her şeyleri belli. Değil mi? Bunu çok rahatlıkla alıyor. Peki elma, armut, kel mahmut ne olacak? Bir de onlara bakalım. Bu arada burası da hiç küçük bir yer değil ya. Öyle Amazon'un yalandan bir marketi değil. Çok büyük bir market.
Abi bu bayağı bizim buradaki metro kadar var lan.
Çeşitli falan çok, çok fazla. Her şey var. Çünkü Amazon önceden Amazon Go diye bir şey yapıyordu. Yine aynı sistemle ama bu ihtimalle.
Şimdi.
Tamam.
Dur bakayım.
Şu mu? Şu.
Aa, arkada evet.
Evet. Şimdi bunu alıyoruz. Efendim. Çikita bunlar. Bunu böyle poşetliyoruz. Poşetleyemedim ya lan.
Tabii sonra benimle dalga geçersin ters açıyorsun diye.
<laughs> 94 0 11 muzun.
0 11.
Bakalım efendim. Evet, bir tane muz gördüğünüz gibi. Quantity diyor, kaç tane var abi burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var değil mi?
Şimdi sen oraya 6 değil 5 yazarsan o zaman ağırlık devreye girip ötüyor gene.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Keşke denese ya.
Doğru mudur?
Doğru.
Soralım. Şimdi diyor ki bunu buraya diyor koy diyor.
Kendi okeyleyecek şimdi herhalde.
Evet, bunu buraya koyduk. 6 tane muzu. Buraya okey geldi.
Evet.
Quantity dedi. Tıkladık. 1.50. 6 tane muzumuz 1.50 dolardan içine girdi.
Ama ağırlıktan
Aynen.
Yani
hesaplamadı ki.
Ağırlığı hesaplamaz abi bunda. Hiç sayıyla satılıyor. Ya bizde ıspanak
Niye ya?
Hayır oğlum tamam ama şöyle düşün.
gibi, marul gibi. Maydanoz falan.
Oğlum o zaman sen 20 tane muz aldın, 2 tane quantity yazdın oraya. Bence illaki bir ağırlık aralığı vardır oğlum, mümkün değil.
Onun yerini...
Yani 0 gram değil de işte atıyorum bir muzun tanesi ne kadar dedim ki 80 gram atıyorum şu an. Onu böyle 50 ile 90 arası bir algı yarattırıyordur o, içinde algoritması vardır bence.
Üzümü nasıl mesela koyacağız oraya?
Üzüm ağırlıkla ölçülüyor.
Üzümün bak o ağırlıkla dur bakalım.
aslına bakarsan ne oluyor? Bu tür ürünlerde böyle olur. Hadi bir de elma alalım. Ben çok
Hadi.
Ha bak
sevdim ya la.
<laughs>
elma.
Amazon'da uyanık ha. Millete böyle sevdiriyor oyuncaklı işleri. Geçirip geçirip duruyor affedersin.
Sana oyuncaklı iş çıktı.
Şu domatese bakalım ne kadarmış. 2.99 yazıyor. 2.99 dolar girmesi lazım.
O zaten direkt net ürün.
Evet.
Hemen gördü.
Şimdi hesaplıyor. 2.99 doğru.
Hı hı.
Bu da güzel. Ablacığım ne vereyim sana? Patlıcan var, biber var abla.
Ben şeyi merak ettim. Taneyle alınan değil de kiloyla alınanı. Mesela kiloyla bir şey alalım. Adet girmeyeceğiz, nasıl olacak?
Ona da bakalım. Tamam mesela.
Mesela brokoli, beyaz lahana şu tarafta var.
Şimdi şunlara bakalım.
Fiyatlara bak bakayım. 4 dolar şu şeyler, gingerlar. Kaktüs leaf.
O ne ya?
1,
E işte o kaktüsün lan kaktüsün kendisi işte, içi değil lan.
İçi.
İçi mi acaba?
Yaprağı işte.
Yaprağı ya, yaprağı ya.
2, 3 tane aldım.
Yaprağı.
1.98.
Ne işe yarıyor abi? Kaktüs yaprağı niye satılıyor?
40.65'miş bunun kodu. Şimdi gel böyle.
Hemen göstereyim şuradan.
Şimdi mesela bunu da kiloyla yapalım. Değil mi? 40.65 dedik.
Ürünün kodunu girdi.
Enter dedik. Ama biber çıktı bak.
Tamam, çıktı.
Libresi 1.98.
Evet.
Yarım kilosu 1.98.
Yani yarım kilosu libresi. Tamam mı?
Tamam, onu kendi mi tartacak şimdi?
Tartacak.
Evet.
Şimdi bunu böyle koyuyoruz. O tartıyor onu. 1.11 diyor.
Aa.
Çok güzel ya.
Doğru. Doğru. Bunun
<laughs> Alkışladı amına koyayım ya.
şimdi bir de sağlamasını yapalım. Gel. Bakalım doğru mu tarttı? Bir araba nasıl tartabilir? Şöyle koyduk. 1.12 dedi.
11.
11.
11 dedi.
Aynı, doğru.
Evet doğru. Yani bunu buraya
Helal olsun.
Anam avradım olsun bir yer yanıyor evde. Bu koku ne? Bu koku çok farklı bir koku.
Abi kazan dairesi. Gelirse oradan gelir.
Yuh oğlum, kıyamet senaryosu.
Koku ne lan?
Cam açık mı? Oradan bir baksan dışarı.
Allah kahretmesin, dışarıdan geliyormuş ya.
105. katta barbekü yapıyorduk abi. Kusura bakma.
Arkadaş bu çok değişik bir kokuydu ya. Neyse.
koyduğumuzda aynı şekilde 1.11 olarak tarttı. Accept dedik.
Okey diyoruz.
Kabul ettik.
Aldı.
Geldi.
Süper.
Evet bak mis. Gördüğünüz gibi efendim alet hem okuyor hem tartıyor. Kodun da girdiğinizde neyin ne olduğunu görüyor. Aslında iyi mi kötü mü bilmem.
3000 kelime konuşabiliyor.
Bu yarın bir gün kasiyerlerin
Yemek yapıyor. Ateş
Şimdi burada ya kasiyer mesleği devreye giriyor. Yani kasiyer işte çalışanların işi elinden alınıyor, her şey akıllıya dönüyor muhabbeti var. Ama sistemi iyi düşünmüşler şimdi, yalan yok yani. Sistem çok tatlı işliyor.
işini bitirir. Ama kaliteli hizmet almak istiyorum, düzgün hizmet almak istiyorum, karışmasın kardeşim, benim ürünümü alıp alıp fırlatmasın, ben onu alayım, elleyeyim, benden başka kimse ellemesin diyorsanız da ki bu dönemde, pandemi döneminde o da önemli bir şey. O da bir şey devam. Yani aslına bakarsanız güzel iş. Ben çok sevdim. Geleceğin işi bu.
Efendim kasalar bomboş gördüğünüz üzere. Çünkü sadece siz isterseniz buradan check-out'unuzu kendiniz yapıyorsunuz. İsteyen buradan da yapabiliyor ama buraları boş bırakmışlar. Buralar sadece görüntü yani, başka bir şey değil. Orada bir tane var kasiyer. Bu abi fıstık gibi, misler gibi ürününüzü alıyorsunuz. Buradan çiçek gibi abi ya, hiç gerek yok başka bir şeye ya. Ne gerek var abi, al buna.
<laughs> Ya ne gerek var ya?
Her şeyi doldur, fıstık gibi kullan.
İyice üstüne vuruyor.
Tartıyor, ölçüyor, biçiyor, sokuyor, çıkartıyor ürünleri içine, her şeyi yapıyor. Yanlış yok, hata yok. Misler gibi yani. Zaten diyorum ya işte geleceğin olayı bu. Bak bu arkadaşlar da siparişleri hazırlayan arkadaşlar, demin de bahsettiğim gibi. Bunlar da yöneticiler. Böyle adamlar da
He bak kasiyerler yok ama insanlar başkalarının online siparişlerini hazırlıyor mesela. Normalde bir markette kaç kasiyer olur? 4 mü olur? 3 mü olur mesela böyle bir yerde ya da 6, 7. Onun yerine belki de online siparişleri hazırlayan 15-20 adam var mesela orada.
bulunması gerekiyor. Mecburen yani, sonuçta burada bir şeyler ters gidebilir, bir şeyler olabilir. Bu arada o kadar temiz, o kadar düzgün ki burası yani gerçekten de onun dışında yer. Hakikaten efendim.
Çıkıyorlar.
Efendim
Dayı neye baktın acaba? Neyi anladın öyle?
ödememizi de yine aynı şekilde uygulamamız üzerinden yaptık. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Teşekkür ederiz.
Thank you buddy. You have a good day. Yeah. Gayet güzel. Millet de dışarıda sıra bekliyor buraya girmek için.
Ya biz nereye gitsek arkamızdan kuyruk getiriyoruz zaten.
Enteresan gerçekten. Ayağımızı sürtüyoruz maşallah ya.
<laughs>
Gündüz geçtik, akşam çıktık ya, ne kadar kaldıysak içeride.
Vallahi bilmiyorum yani, değişik. Aslında zaman geçtikçe nelerin ne kadar imkan sahibi olabileceğini görüyorsunuz ya. Teknoloji artık sınırı yok lan teknolojinin.
Evet.
Pataküte ilerliyor yani, çok değişik. Bak dün geçen gün işte şeye sardım tekrar izleyeyim diye. Black Mirror'a. Black Mirror'ın her bölümünde bir gereksiz teknoloji vardır. Böyle telefonlar gözlerden geçmişe gidersin, son 24 saatini izlersin falan. Bana hiç uzak gelmiyor artık. Onu izlediğim zaman böyle diyorum ki ulan olur ya, 5 sene olur falan diyorum. Evet bu arada Black Mirror harbiden her bölümü film tadında çok enteresan bir dizi ya. İzlemeyenler varsa izlemesin. Yorumlar. Bizim buradaki BİM'lerde insansız 15 dakika bekliyorum kasiyer <laughs> gelmesi için demiş. Türkiye'deki işsizlik aldı başını gidiyor, bu sistem Türkiye gelsin işler hepten kötü. Yine de çok iyi demiş. Abi Allah çocuğunuz analı babalı büyütsün amin. Amerika'da doğada çok güzel ne? Amerika'da doğada çok güzel, bakımlı ve temiz. Biraz da milli parkları çekseniz Yosemite falan. Ha peki bilgisayar parçasını satıp elektronik marketi ziyaret edip orada <laughs> herkes şey durumda. Nasıl diyeyim? Abi orada kaç para? <laughs> Bak onun en büyük örneğini hadi.
Aa, çok
Şey
Hadi moralinizi bozayım ha.
çok canım yakacak bu video ya.
Amazon Go'nun trollünü açsana abi bir. Bunu geçmeden.
Dur bir de ha, onun üzerine bakalım ne diyor. Şimdi az önce sistemin trollünü yapmışlar. Altyazımız var mı?
Şey, otomatik çevirirsen düzgün çeviriyor. O en aşağıda.
4 years